Unutulmaya yüz tutmuş şöhretli dertlerimin minberine oturdum yine. Ağzımda bir yığın serzenişlerle yaşarken tenhalığımı, kalabalıklaşan başımı, hasret vurdu yine sol yanımı. Oysa ödemiştim sevdanın tek tek diyetlerini. Alacak verecek kapatmıştım defteri. Alacaklı aşkın da zararına sevdim seni be. Sevdim seni. Lan olacak iş mi bu şimdi be? Olacak iş mi bu şimdi? Hey hey! Sol yanımda vurgunlar yine. Oysa, oysa kokun da gelmedi be, haberinde. Kim varsa seni tanıyan, kestim tüm ilişkiyi. Vurgunumca vurulacağımı hesap etmemiştim, iyi mi? Ah be! Ah hesap etmemiştim bu deli yüreğimin hallerini. Hesap etmemiştim. Kırgın hatıralar, yorgun sol yanımı. Bunlar hep boğazımda yutkunamadığım hevesler düğümünün zararı be. Düğümünün zararı. Sol yanımda vurgunlar da yine. Ulan iflah olmayan sevda. İflah olmayan ağrısı ile ve kursağımda kalmış heveslerimle ağlamalara, ahlara tutunuyorum be. Ahlara tutunuyorum.
Miladı dolmuş kavuşmanın. Oturdum dertlerimin minberine. Bahtıma yanıyorum, yanıyorum. Lan, lan garip canım da seni ölesiye yaşıyorum be. Ölesiye yaşıyorum. Yutkunamadıkça boğazımdaki heves düğümlerini geçmeyecek biliyorum. Unuttum dediğin yerde vurgunumca vurulacağımı hesap etmemişim iyi mi? Ah sol yanımın sadık acıları. Vurdu yine be. Vurdu yine altın vuruşla ağrısını. Lan, lan seni hala, seni hala ölesiye yaşıyorum be. Vallahi iyi mi lan? İyi mi? Demiş Bahar Büke.